Öğretmenim bunda çok zorlanıyoruz. Ne olur bize pratik yöntem söyle diyenler. Perihan öğretmenim hece okumak mı zor, kelime okumak mı zor derseniz ben derim ki 3 sesli heceyi okumak. Tabii ki de kelime okumaktan da zor derim. Bizim Milli Eğitim kitabımız sesinde 3 sesli heceye henüz geçiş yapmamış. Ama farklı kaynaklarda karşınıza çıkabileceğini düşündüğüm için ne yapıyorum? Farklı şeyler yazıyorum şimdi 3 sesli. Örneğin ne yazacağım? Ne hecesini öğrendik biz. Kalemim neredesin? Gelemedin kalemim. Evet, biz ne hecesini öğrendik ve sesi var. Bunu birleştirip okumak gerçekten kelime okumaktan daha zorlayıcı olabiliyor çoğu zaman. Birleştiriyorum ben. Nen, nen, nen. Öğretmenim bunda çok zorlanıyoruz. Ne olur bize pratik yöntem söyle diyenler. 3 heceli biz ne yapıyoruz? 3 sesli hecelerde ne yapıyoruz? Önce en sondaki sesi görmüyoruz. Bu ikisini birleştirmesini bekliyoruz. Ne? Tam uzatıyor ya. Tam açtığımız sırada bu sesi söyleyecek. Ne oldu? Hadi bir daha yapalım. Ne? İşte oldu. Elde etmiş oldum. Peki bu nerede karşımıza çıkıyor? Örneğin başına an getiriyorlar. Annen oluyor. Başına na getiriyorlar. Nanen oluyor. Peki başka ne oluyor? Ne geliyor ve nenen kelimelerini biz elde edebiliyoruz. Peki Perihan öğretmenim gerek var mı? Milli Eğitim gerek duymamış ama eğer başka kaynaklarla karşınıza çıkarsa kafanızda karışmasın.